Eşinizin ayağını yıkar mısınız?
Yok, yıkamam, o benimkini yıkasın. Niye yıkayayım?
Yıkamaz mısın?
Ha, yıkamam.
Neden yıkamazsın?
Niye yıkayayım, o benimkini yıkasın canım, benim gibi kız bulmuş, bir de ben onun ayağını mı yıkayayım?
Ee, eşinizin ayaklarını yıkar mısınız?
Yıkamam. O benim ayaklarımı yıkasın.
Neden?
Erkek dediğin ayak yıkayacak. Biz mi yıkayacağız? Biz kadınlar niye bir köle gibiyiz? Ben onu anlamadım.
Erkeklerin yıkaması lazım diyorsun.
Tabii ki de ayak değil sadece. Ve baştan aşağı hem tırnak, kirpik, makyaj, süs, kılık, kıyafet, bunların hepsini yapması lazım.
Peki eşinizin ayağını yıkar mıydınız?
Hayır.
Neden hayır?
Ee, yani bilmiyorum, o kadar da değil yani, hak etmiyordur büyük ihtimalle.
Hak etmiyordu. Eşinizin ayağını yıkar mısınız?
Eşimizi boş, eşimi boşadım. <laughs> Eşim yok.
Yıkamaz mıydın? Peki ayağını yıka, ayağımı yıka dese yıkar mıydın?
Hayır ki.
Niye?
Yıkamam.
Teşekkür ederim. Sevgilinin, kocanın ayağını yıkar mısın?
Kendi yıkasın yani bence.
Oldu ki senden istedi.
O zaman yıkarım. <laughs> Şaka şaka, yıkamam yıkamam yok.
Sen yıkar mısın sevgilinin ayağını?
Ben yıkamam.
Sen yıkar mısın?
Yıkamam.
E, eşinizin ayaklarını yıkar mısınız?
Abi dalga geçiyor.
Ben yıkarım.
Ben yıkamam.
Sen yıkar mısın?
Evet, o yıkamaz.
Ben yıkamam.
Sen de yıkamazsın.
Abi niye yıkayayım? O yıkasın ya.
Yeni o Z kuşağı.
Sen yıkar mısın?
Ben yıkarım. Yıkadım.
Sen de senin kuşağısın, genç göster gösteriyorsun.
Ben mi?
Annem ya.
Peki eşinizin ayağını yıkar mısınız?
Ha. Şimdi o benimki benim ayaklarımı yıkayacaksa ben de onun ayaklarını yıkarım yani. Her şey karşılıklıdır.
Öbür türlü yıkamam diyorsun.
Yok, hani o bana yapıyorsa ben de yaparım. Ben ona yapınca o da bana yapsın isterim yani.
Teşekkür ederim. Kocanın ayaklarını yıkar mısın?
Hayır.
Sen yıkar mısın kocanın ayaklarını?
Hayır.
Neden hayır?
bin dokuz yüz yetmişte mi yaşıyoruz? Yani.
Eşinin ayaklarını yıkar mısın?
Hayatta yıkamam. Asla. İmkanı yok.
Yıkamaz mısın diyor.
Fobim var. Ayak fobim var.
Yıkamam diyorsun.
Yıkamam diyorum.
Ama yıkamazsan boşanacağım derse?
Boşanırım, umurumda olmaz. Benim iyiliğimi düşünmüyorsa gerek yok.
Teşekkür ederim çok.